Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir videoyla yine karşınızdayız. Şimdi bugün bir dakika, gördüğünüz gibi şöyle malzemelerimiz var.
Malzeme.
Malzemeler. Popit, flüt, tıraş köpüğü, maske, tıraş köpüğü yine, yastık, şeker, su, köpük, yine tıraş köpüğü ve sabun. Bunlar cezalar. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunu saça sürüyorduk değil mi? Saça sürüyoruz. Video sonuna kadar kalıyor.
En az çok uzatma.
Bunu yüze yiyoruz, sürüyoruz. Bunu da kafaya döküyoruz. Burada ödül işte.
Kafaya mı döküyoruz?
Bunlar da
Onu kafaya dökmüyoruz. Yüze.
Yüze kafaya döküyoruz lan.
Hayır.
Bunu yine yine yüze yiyoruz. Bunu da sen görün işte ödül. Bunu bulamadık bir şey. Yine bunu yüze yiyoruz. Bunu da çalıyoruz işte. Popit bu da. Bu kadar. Şimdi başlayalım. Hala. Like olup abone olmayı unutmayın.
Sen ilk önce başla.
Tamam mı? Taş kağıt makas var mısın? Şöyle bir tane de topumuz var. Göstereyim bir dakika. Şöyle bir tane topumuz var. Bunu atacağız. Hadi atıyorum. Gözüm kapalı.
Şeker. Ah.
Yani şeker hiç istemiyorum. Hemen böyle buyurun.
Bir dakika. Keşke peçete getirseydik yüzümüzdeki. Hangisi? Popit mi tıraş köpüğü mü?
Dur ölçmem lazım. <laughs> Şu kadar var. Şunu da popit. Bir dakika. Flüt.
Flüt mü?
Ha.
Tamam.
Pardon popit. Yalnız o kokuyor.
Boş ver. O diğer popiti koyuyoruz. Hadi sıra sende. Şu gelecek. Bir dakika şöyle yapsak. Şöyle. Böyle daha iyi belirleriz hangisi seçildi diye.
Ne alaka, hiç göremiyorlar. Bence kamerayı şu köşeye yerleştir. Bence daha güzel olur. Bir bakacağız bir dakika. Bekle, çekilsene ya. Sen gözüküyorsun.
Buraya herhalde.
Bence güzel. Böyle daha güzel.
Hadi Eren at.
Hadi. Yastıkta şu köşede küsüz. Altı.
Tamam Eren hadi boş ver.
Hadi. Sen de.
Hayır ben attım ya.
Attım da doğru.
Bir tane alayım.
Buraya atsam. Yastık. Tıraş köpüğü yemek istiyorum.
Ama bilerek değil Eren at. Orada iki tane daha tıraş köpüğü var.
Hazır mısın? Taştı gitti. Popit. Popit.
Başla.
Lan Popit neyin kafasını yaşıyor? Sen salak mısın? Kardeşim. Şu niye ileri almıyor? Bunu aldım da. Popit çıkacaktı.
Hayır Eren ama eşit olursa mesela bununla buna geliyor. O yüzden birisi burada olacak, birisi de buradan.
Ölçüyoruz.
Ha?
Ölçüyoruz ama.
Ölçsen de yine karşı karşıyalar. Nasıl ölçeceksin?
Atıyorum. Yastık.
Al.
Yastıkçı.
Ben şuradan.
Ay, çok güzel.
Dur. Ben de.
Bana ne? At oğlum, ses çıkarma, videom lazım.
Eren bir bırak.
At at. Ana Niko.
Evet. Su.
Niko Niko.
Hepsini değil ama.
Ana Niko. Niko Niko. <laughs>
Al hepsini değil ama.
Tırstı.
Eren az ama.
Kafaya.
Hayır kafa değil, yüzüme böyle yapacağım. Ama hepsini değil.
Ey bari yüzüne. Ey ey. Ey şöyle.
Eren dur, kafama değil. Yüzüme böyle bir kere.
Ben şu kağıdın üstünde yap. Bu kağıt boş.
Hayır hayır. Anne 5 dakika. Hadi. Eren öyle değil bak.
Oh. Bekle videoyu durdur. Dur. Dök.
Evet arkadaşlar cezamı çekiyorum.
Dök. Dök. Çek hadi.
1, 2, 3.
Ananı.
Bir şey diyeceğim, belki dök. Neyse senin dediğin gibi. Yeter mi?
Yeter. Tamam.
Bir şey yoktu aslında. Onu geri yerine koydum çünkü başkasına da çıkar diye.
Popitini al lan. Ben masaya dökmüş salak. Hiç olmaz. Hadi su. Dur bir dakika, ölçmem lazım. Ölçmem.
Dökmemi ister misin?
Ölçmem lazım. Ölçmem lazım. Kesinlikle su.
Ben dökeyim mi?
Şu temizle.
Ha?
Ben de dökmek istiyorum.
Ha.
Bir damla dökeceğim.
Benim kadar.
Çekil lan, kameraların önünde dökeceğim.
Kağıt tutacağım ulan. Normalde dökerdik de FPS'ini. Gel lan. Sen bittin ulan.
Eren hadi sen de var ya bir su dökeceğim.
Hazır mısınız? Ananı. Ana hepsi gitti. Hepsi gitti. Bak senden fazla döktüm. Ne kadar cesurum lan. Ya yalnız ben ya mahvoldu.
Ben attım.
Yer ve üstüme bak.
Tam bir şey olmaz. Ben attım.
Teşekkürler kankacığım.
Bu ne? Emin misin?
Saçımda ıslanması iyi oldu. Tamam. Bak.
Karşında tıraş köpüğü de var, onu da ölç.
Parmağım yetmiyor kesin o. <laughs> Bu bir tane bir yuvarlandı ki.
Eren popit neredeydi?
Buradaydı.
Eren nasıl popit oluyor acaba? Popitle onun arasında ne kadar dağlarca fark var.
Pardon şu flüt al.
Bir dakika bir dursana.
Ver lan flüt flüt.
Sana bir göstereceğim.
Flüt lan flüt.
Bak. Tıraş köpüğünü ölçsek tıraş köpüğünün önünde olmuş oluyor değil mi? Flütü ölçsek flütün önünde değil.
Hı.
Popit'i ölçsek popitin önünde değil.
Hı.
Şimdi bu geliyor işte.
Bak tıraş köpüğünü yiyorsun kardeşim.
Sen mi yapıştıracaksın?
Gel kardeşim. Her zaman gibi hepsini yapıştıracağım surata.
Dur. Ağzımı kapatayım.
Lan altına bakın arkadaşlar.
Hadi.
Gözünü kapat. Hazır mısınız? <laughs> Surata bak ya. Ay yedi yemin ederim.
Yaren kör oldu benim.
<laughs> Var.
Boş bir kağıt var mı? Versene.
Al tıraş köpük.
Eren hayır.
<laughs> Al bu suyun kağıdı biraz ıslak ama. Al lan al. <laughs>
Ya ya ya.
Tipimi görseniz.
Eğlenceli ama biraz.
Ay, tipi görseniz ya. Bu ne ya? Bu nedir kardeşim ya?
Neyse sen hadi yap. Ben görüyorum.
Okey. Masa mahvoldu lan. Allah'ın popitini de şuradan.
Yalnız bir sıkıntı var.
İnşallah tıraş köpüğü gelir.
Gözüm yanıyor biraz.
Tıraş köpüğü gelir dedim. Tıraş köpüğü. Tam üstünde durdu. Bakın. Hatta bu da tıraş köpüğü olmuş.
Ay tamam hadi ver yapıştıracağım.
Ben yapıştıracağım, bana ne bana ne?
Hayır. Eren bana ne?
Ya al. Al kardeşim ya. Sert yapıştırma lütfen.
Gel. 1 2 3.
<laughs> Benim full gitti.
Gözüm hariç başka yerlere gitti.
Ben hepsini çıkardım yemin ederim. Benim sesim değişmeye başladı oğlum.
Evet, şimdi 7'den ben atıyorum.
Baksana yani benim suratım yok ya.
Eren oyunu bitirsek mi?
Bitirmeyek bence. Daha hepsini alacağız.
Hem biz gideceğiz hem de.
Hepsini almamız lazım. Hep devam edelim.
Ya, ay.
Yani şunu yerini değişecek çünkü buraya hiç kimse atmıyor.
Onu kim yapıştırmak ister yüzüne?
Sen.
Neyse gel ben şu yüzümü sileyim.
Yarım sen yarım ben. Ben de sileceğim. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum.
Misin?
Arkadaşlar video
Aşağıdaki.
Tamam ikisini de oyna.
bitti. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.